Sevgili takipçilerimiz, herkese güzel bir gün diliyorum. Sofralarımızda bu güzel görmüş olduğunuz kesme bardaklarımız nasıl da güzel duruyor. Göstermek istedim size. Ürünler cam kesme bardak olarak geçiyor ve şu an limonlu sularımızı koyduk. Sizlere de sunmak istedim. Bu güzel ürünümüz sayfalarımızda şu an altılı kesme cam bardaklarımız stoklara geldi. Sipariş vermek isterseniz bizlerle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Şimdiden güzel günlerde afiyetle kullanın diyorum. Eskiye nostalji diyelim mi? Diyelim. Çünkü cam kesme bardaklar biliyorsunuz çok eskiden çok modaydı. Şimdi yeniden mutfaklarımızda yerini almaya başladı.